MotoGP iki bin yirmi beş Avustralya Grand Prix'si sıralama turlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Avustralya'da yapılan sıralama turları hakkında konuşacağız. Biliyorum bu sizin için birazcık değişik bir video. Çok kısa şöyle söyleyeyim. Çok fazla hasta olduğum için, e, hani kamerayı açıp böyle kendimi, e, çekecek gücü bulamadım. Böyle bir, e, video çekme yöntemi buldum diyelim ve sizi de videosuz bırakmamak için böyle yapıyorum. Bunlara çok odaklanmayalım. Hemen gelin Q bir seansı hakkında konuşalım. Siz şimdi ki, e, kimlerin ne olduğuna baktıktan sonra ben de size eksiklerimiz hakkında bilgi vereyim. Marc Marquez, Jorge Martin ve Maverick Vinales maalesef burada değiller. Onların yerine ise Pol Espargaro, Lorenzo Savadori ve Michael Pirro yarışıyor. Üçü de, e, takımların test pilotu, bunları söyleyeyim. Birinci haklarda Fermin Aldeguer bir yirmi yedi iki yüz birlik derecesiyle ilk sıraya oturdu. İkinci sırada ise Brad Binder vardı. bir yirmi yedi iki yüz elli altı derecesiyle o da ikinci sıraya almıştı. Seansın bitimine dört dakika kala Lorenzo Savadori bir kaza yaptı. Bunu söyleyelim. İkinci haklara geçtik. Ma-, e, şöyle söyleyeyim. Fermin Aldeguer hızlı turuna, e, hızlı turunu bitirirken böyle start finish düzlüğünde gazı açarken inanılmaz bir motor sarsılı bir high side yaşayabilecekti. Ama motosikletini iyi kontrol etti. Son haklarda, e, Fermin Aldeguer bir yirmi yedi sıfır yetmiş birlik derecesiyle ilk sıraya aldı ve, e, Q ikiye gitme şansını yakaladı. Son isim ise Jack Miller oldu. bir yirmi yedi sıfır seksenlik derecesiyle bu iki isim Q iki biletini kaptı ve, e, Q ikiye kaldılar. Şöyle bir olay oldu. Brad Binder iki olay tarafından inceleme altında. Bir tanesi Lorenzo Savadori'nin kazası. Bir diğeri ise Johann Zarco ile ilgili. Johann Zarco son, e, işte, e, sıralama turları bitti. Son turunda hızlı turla kırmızı sektörlerle gelirken Brad Binder'ın onu engellediğini düşündü ve çok sinirlendi. Bundan dolayı da inceleme altında. Bakalım ceza çıkacak mı çıkmayacak mı onu da, e, görmüş olacağız diyelim. Hemen Q iki seansına gelelim. Şöyle söyleyelim. Son üç pole pozisyonu alan isim burada değiller. O isimleri de ben zaten Q bir seansında söylemiştim sizlere. Lastik seçimlerine geleceğim. Luca Marini ve Jack Miller ön lastiklerinde sert hamuru tercih ettiler. Onun dışında geri kalan herkes ön lastiklerinde orta hamur, arka lastiklerinde yumuşak hamur tercih ettiler. İlk haklarında ise Jack Miller bir yirmi altı sekiz yüz seksen beşlik derecesiyle ilk sıraya aldı. İkinci sırada Fermin Aldeguer bir yirmi yedi dokuz yüz doksan beşlik derecesiyle ikinci sıraya aldı. Ve yine birebir ondalık dilimlerine kadar aynı olan Pol Espargaro var üçüncü sırada. Bu iki isim aynı dereceyi yaptı ama bir önceki, e, dereceye baktığımızda Fermin Aldeguer'in derecesi daha iyi olduğu için ikinci sırayı Fermin Aldeguer aldı ve seansın bitimine on bir dakika kala Alex Marquez maalesef bir kaza yaptı.
Tabii ki pite geldi ve e, yedek parçalar alıp yedek motosikletinden e, sıralama turlarına devam etti. Şimdi ikinci haklara geçelim. İkinci haklara geçmeden önce Jack Miller çıkış turunda bir e, problem yaşadı ve kendisini çıkış havuzunda buldu. Alex Marquez yine tekrardan bir kaza yaptı seansın bitimine iki dakika kala. Yani kendisi için hafta sonu başlangıcı inanılmaz felaket ve kötü bir başlangıç oldu. Şimdi son haklarda yani şunu söyleyebilirim ki gerçekten son hakkında böyle Fabio Quartararo geldi ve Marco Bezzecchi geçti. Tüm zamanların pist e, rekorunu kırarak bir yirmi altı dört yüz altmış beşlik derece ile pole pozisyonu sahibi oldu. İkinci sırada ise Mandalika'dan kalan çifte tur uzun cezası olan ve bu hafta sonu rakipsiz görünen ama Fabio Quartararo'nun geçmesiyle bir rakibi olduğunu anlayan bir Marco Bezzecchi'miz var. bir yirmi altı dört yüz doksan altılık derecesiyle. Jack Miller ise üçüncü sıraya aldı Pramac Yamaha'sı ile. Gerçekten ben de çok sevindim. Ben de izleyenler de keyif almıştır diye düşünüyorum. Onun da derecesi bir yirmi altı e, yazmamışım, buraya eklemiş olurum. Şimdi size güzel bazı bilgiler vereceğim. iki bin yirmi bir Hollanda Grand Prix'sinden beri ilk defa iki Yamaha ilk çizgide yer alıyor. Yani inanılmaz bir şey ya. Hani neredeyse dört yıl yapıyor. Gerçekten Ee, inanılmaz bir şey, sadece bunu <laughs> söyleyebilirim. Ve size şöyle bir şaşırtıcı bilgi vereyim. İlk çizgide Ducati yok. En iyi Ducati altıncı sıradaki iki kez kaza yapmasına rağmen Alex Marquez. Francesco Bagnaia'yı soranlar, e, isin, e, için ise şöyle söyleyeyim. Pecco Bagnaia sıralama turlarını onuncu sırada tamamladı ve hala hani, e, şey devam ediyor. O Motegi'deki Japonya'da aradığı hissiyatı maalesef, e, bulabilmiş değil kendisi ve kendisinde şöyle bir açıklaması var. Ben Ducati'de başladım kariyerime ve Ducati, Ducati'de bitiririm diyor. Bakalım neler olup bittiğini hep birlikte göreceğiz. iki bin yirmi üç en son, yani yedi yüz kırk dokuz gün yapıyor. Jack Miller yedi yüz kırk dokuz gün sonra ilk defa ilk çizgide yer alıyor ve e, Avustralya'da en son iki bin on iki yılında Casey Stoner ilk çizgiyi almış. Yani ilk çizgide bulunan Avustralyalı o. Tam on üç yıl sonra bir Avustralyalı kendi evinde ilk sırayı alıyor. O isim ise Jack Miller olmuş oluyor. E, gerçekten bu da onun adı çok güzel bir şey onun adına. Ve, e, benim anlatacaklarım bu kadar. Ben buraya sonuç listelerini koyuyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Sporla kalın.